Ne yapıyorsun? Deniz. Ne yapıyorsun? Düşersin orada. Onu oraya kadar çektin çektin. Sonra üstüne çıkmaya çalışıyorsun. Düşersin ama öyle. O sadece oturmak için. Öyle değil mi? Oturmak için sadece o. Ne yapacaksın ki onunla? Deniz yaramazlık peşinde. Deniz'le azıcık böyle yoruluyoruz böyle. Oturalım diyoruz. Sonra Deniz durduramıyoruz ama yani sürekli yaramazlık peşinde. Sürekli bir şeylerin üstüne çıkacak. Deniz bak oradan düşme ihtimalim var ama. Neden çıkıyorsun onun üstüne? Hadi aşağı in. Deniz. Deniz merhaba. Merhaba.
Baba.
Ne haber?
Baba.
Nasılsın? İyi misin? Merhaba.
Baba.
Aa. Aa. Gel buraya.
Yaklaş kameraya, benini göster.
Benini göster. Bak şurada beni var Deniz'in. Bunu az önce sulu boyayla yaptı Deniz. Deniz senin burnun nerede? Burnun nerede? Gözlerin nerede? Saçların nerede Deniz? Evet. Kulakların nerede? Evet. Eller nerede eller? Eller hep boya olmuş. Göster elleri. Boya olmuş eller. Evet. Deniz. Göbek nerede? Göbek. Nerede? Atatürk nerede Deniz? Hani bir Atatürk'te bakalım. Atatürk.
Atatürk.
Nerede Atatürk? Kalbimizde. Ayakların nerede Deniz? Ayaklar da burada. Popo nerede popo? Popo. Heh. Deniz burnunu göstermiş miydin? Bir kızgın bak bakayım bir. Gül bakayım bir. Hi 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 yap bak. Hi hi hi. <laughs> Deniz. Anneanne. Gel bakalım hadi anneanne, babaanne, dede, hala onları sayacağız. Gel. Sayalım mı? Sayalım mı? Hadi söyle bakalım. Anneanne.
Ama sayalım demiştin. Evet dedin. Kafa salladın bana. Ha? Beni kandırdın mı? Beni kandırdın mı? Deniz, senin şeyin nerede? Askerler nerede? Askerler nereye gitti? Dün oynuyorduk.
Anne!
Nerede? Nerede? Nerede?
Anne!
Nerede? Göster bakayım, getir. Getir askerleri.
Anne!
Nerede? Nerede hani orada? Getir bakayım buraya. Vav, çok güzel be. Arabaları da getir. Arabaları da getir hadi. Arabalar da var orada. Askerler de var. Evet. Çok güzel. Hepsini topladın mı? Getir bakayım hepsini şuraya. Hepsini getir bakalım. Pakize'nin olduğu yere getir hepsini. Pakize her zaman bizimle burada. Pakize otur. Heh. Otur. Yattı. Heh, getir buraya oyuncakları. Otur. Otur bakalım. Wow. Wow. Asker. Selam, dur. As. <laughs> Çıktık açık alına 10 yıl. Ayağa kalk, ayağa kalk. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Hadi söylüyorum. Böyle yap. Çıktık açık alınla 10 yılda her savaşta 10 yılda 15 milyon genç yaraştık her yaşta. As. Başta ayaklar. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan. Başkumandan kim? Atatürk. Söyle. Atatürk. Nerede Atatürk? Atatürk. Hadi sen de söyle. Kalbimizde mi? Ha? <laughs> Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türk'üz Cumhuriyeti göğsümüz tunç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde Türk. Deniz. İleri.
Dede.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.